Survivor Ünlüler Gönüllüler iki bin yirmi altının yeni bölüm fragmanı yarışmada tansiyonun beklenmedik şekilde yükseldiğini gözler önüne serdi. Ünlüler takımından Nagihan ile Gönüllülerden Seren Ay arasında yaşanan tartışma kısa sürede kontrolden çıktı ve ada gündemine damga vurdu. Fragmanda duyulan "Bak kızım, yapma" sözleri gerilimin ne kadar arttığını ortaya koyarken taraflar arasındaki sert diyalog dikkat çekti. Yaşananlar sonrası Seren Ay'ın kolunda hasar oluştuğu ve tedbir amaçlı gözetim altına alındığı açıklandı. Olayla ilgili konuşan Acun Ilıcalı, ortamın uzun süre sakinleşmediğini belirterek, "Düşmesini beklediğimiz tansiyon düşmedi. Gerilim giderek arttı ve sonuçta üzücü bir tablo ortaya çıktı. Seren Ay'ın kolunda hasar var ve şu an gözetim altında" ifadelerini kullandı. Ilıcalı ayrıca ekip olarak durumu kontrol altına almaya çalıştıklarını ancak başarılı olamadıklarını da vurguladı. "Uyarmaya çalıştım, sakinleştirmeye çalıştım ama olmadı. Maalesef o an müdahalede yetersiz kaldık" diyen Ilıcalı, yaşananlardan dolayı sorumluluğu üstlendi. Yarışmacıları ailesi gibi gördüğünü ifade eden Ilıcalı, "Aileler haklı olarak üzülüyor. Bu konuda sorumluluk bana ait" sözleriyle duygularını paylaştı. Öte yandan Nagihan Karadere ile Seren Ay Çetin'in daha önce de benzer bir gerginlik yaşadığı, tartışmaların zaman zaman sertleştiği hatırlatıldı. İkili arasında geçmişte yaşanan bu gerilimlerin adadaki atmosferi daha da zorlaştırdığı yorumları yapıldı. Yeni bölümde yaşanacak gelişmeler şimdiden merak konusu olurken Survivor'da dengelerin nasıl değişeceği izleyiciler tarafından yakından takip ediliyor.